Zamanın birinde iki tane dost var. Birbirini çok seven arkadaş. Bu iki arkadaş öyle birbirlerini çok seviyorlar ki birbirleri için her şeyi verebilir durumdalar. Bir tanesi amansız bir derde düşüyor, devaya düşüyor. Nedir o? Sevda, aşk, aşık oluyor, sevdalanıyor. Kime peki? O zamandaki padişahın kerimesine. Bunlar halktan normal avam insanlar. Padişahın kızı, kerimesi kim? Bunlar kim? Nasıl bir deva, dert düşünüp duruyorlar. Ama adam çok kötü aşık. Çok kötü sevdalı. Arkadaşına soruyor. Ya nasıl yapacağız, nasıl edeceğiz diye. Sorup soruşturup bir tane velinin olduğunu, ona giderlerse işlerini, dertlerini çözeceklerini söylüyorlar. Kalkıp o velinin, o zatın, salih zatın yanına gidiyorlar bu ikisi. Diyorlar ki efendim hal bundan ibaret. Arkadaşımız padişahın kızına sevdalanmış ama padişahın kızı nere, biz nere? Çözümü var mıdır, devası var mıdır? Vardır diyor evladım. Nedir? Al şu tesbihi sevdalı olana diyor. Çık mağaraya 40 gün Allah'ı zikret. Allah de diyor sadece. Başka hiç kimseyle konuşma. 40 gün. Allah Allah, böyle yapınca olacak mı diyor ya. Evet diyor. Tamam diyor. Alıyor tesbih eline, derviş kıyafetleri, tek başına gidiyor. Arkadaşı buna yemek su getiriyor sadece. Başlıyor tesbihi Allah zikrini çekmeye. Bir gün geçiyor, iki gün geçiyor, üç gün geçiyor, kimsenin haberi yok. Tabi ortalara doğru gelmeye başlayınca halkın arasında namı yayılmaya başlıyor. Herkes birbiriyle konuşuyor. Ya falan mağarada bir derviş var. Çok acayip büyük bir şey, kendini Allah'a adamış, Allah zikri çekiyor. Fena fillah olmuş, şöyle olmuş, böyle olmuş, gördünüz mü çok büyük zat şöyle böyle diye yayıla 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 40 gün olmadan 40. güne padişahın kulağına gidiyor haber. <coughs> Padişah vezir-i azamı çağırıyor. Diyor ki nedir bu durum? Diyor padişahım gerçekten o mağarada, o dağda bir tane derviş var. Hiç kimseyle konuşmaz. Sadece Allah zikri çekiyor. Çok büyük bir zat diyor. Öyle mi diyor? Öyle. E hadi gideceğiz onu ziyaret edeceğiz o zaman diyor padişah. Arkadaşı bu haberi duyunca Havalara uçuyor. Çünkü murat hasıl olmaya başlıyor gibi düşünüyor. Çıkıyorlar, gidiyorlar. Padişah mağaraya giriyor ama adamda hiç şey yok. Sadece zikir çekiyor. Selam veriyor, onu bile duymuyor. Sadece Allah'ı zikrediyor. Bir şeyler teklif ediyor. Seni vezir-i azam yapayım, şunu yapayım, bunu yapayım. Hiç cevap yok. En son kızımı sana vereyim, evlendireyim diyor. O lafı duyduğunda diğer arkadaşı havalara uçuyor. İşte murat hasıl oldu diyor. Ama yine ses yok. Yani aslında onun da o anda havaya uçması lazım. Çünkü buydu amaç. Amaca ulaştık. Hayır, onu da istemez. Diyorlar ki herhalde bu böyle kendini şey yaptı, padişah çıkıp geri geliyor. Arkadaşı kendini <laughs> dövüyor bu sefer. Gidiyor hemen arkadaşının yanına. Diyor ki ya biz bunun için senle oturduk, dertleştik. Gittik bir velinin yanına, ondan çözüm bulduk. Ayağımıza kadar padişah geldi. Kızını sana verdi. Sen hepsini reddettin ya. Ne yaptın diyor bize. Diyor arkadaşına, o iş öyle değilmiş diyor. Bak diyor, ben burada 40 gün padişahın kızı için Allah dedim. Allah benim ayağıma padişahı ve kızını getirdi. Ya bir kere sadece Allah için Allah deseydim ne olurdu? Yani burada da Allah için Allah demenin, zikretmenin ne kadar önemi var. Onu da Allah için yapmak lazım. O zikri de Allah için yapmak lazım.